Merhaba arkadaşlar. Oldukça sorular karşıma çıkmakta. Özellikle hocalar, yani YouTube üzerinden ders anlatımı yapmak isteyen hocalar, hocam bu işi nasıl yapıyorsunuz? Nasıl yazıyorsunuz ekrana? Bize anlatır mısın? Sorar. E tabi yorum olarak soruyorlar. Ben yazmak yerine şöyle bir video çekmeye karar verdim. Çünkü çok yazdım ama sürekli sorular geliyor. Şimdi bunun için yani nasıl ders anlatımı oluyor ekran üzerinde? Bunun için bir grafik tablete ihtiyacınız var. Şöyle ben bunu dört beş yıl önce almıştım. E, MediaMarkt'tan almıştım. dört beş yıl önce iki yüz, üç yüz, üç, iki yüz yirmi lira ödemiştim buna. Ama şu an bu modelin üretimi yok ve biraz daha pahalı. İnternetten bulmaya çalışın. Şöyle yani bunun şöyle küçük bir U S B'si var. Ben bunu U S B yerine taktığımda artık pille çalışıyor. Kalem pille çalışıyor. Şuradan. Evet. Ve neye ihtiyacım var? Ses için bir mikrofona ihtiyacımız var. Tabii şu an ben, e, ses kaydımı cep telefonu üzerinden yapıyorum. Bunun üzerinden yapmıyorum. Şöyle sadece göstermek için şöyle, e, yapıyorum bu videoyu. Şimdi ben bu mikrofonu nereden aldım? Ya olmazsa olmazlardan bir tanesi bu mikrofondur. Mikrofon çok iyi olmak zorunda. Gerçekten çok fark ediyor mikrofon. E, ben mikrofonu Londra'dan istemiştim. Yani İngiltere'den istemiştim. E, ne kadar almıştım? Ne zaman almıştım? üç yıl, dört yıl önceydi. bin liradan bin lira ödemiştim dört yıl önce. Ama şu an fiyatını bilmiyorum. Ama bunun üretimleri var. İnternette de bulabilirsiniz. Ama oldukça pahalı bir mikrofon. Ama hakkını veren bir mikrofon. Tabii ses kaydı yapabilmek için duvarların ses yalıtımı olması gerekiyor iyi bir ses kaydı için. Fakat benim bulunduğum oda bomboş bir oda. Şu an yani bir apartman dairesi, hatta yukarıda çalışma var. Matkap mı basıyor? Dikkat ettiyseniz ses, evet, bunlar da benim kitaplarım. Bir hastalık oluşmuş. Böyle kitaplar biriktirmeye başlamışım. E, L Y S hepsi sıfır ve matematik kitaplar. L Y S, T Y T, A Y T, L G S hepsi sıfır. Yeni nesil sorular da var. Yani böyle birikiyor. Hatta bunları çekilişle vermeyi düşünüyorum. Çekilişle vereceğim bunların çoğunu. Evet, bir miktarını vereceğim yani. Yoksa nereye kadar bu oda dolar kitaplarla yani. Onu gösterdim. Şimdi yukarıda bir çalışma var ama kusura bakmayın. Şimdi neye ihtiyacımız var? Evet, karşımızda şey programı var. Ya buradan bir çıkayım ben. Yes diyeyim ya. Ha, çıktım. Ha, şurada şey program var. Ee, bunun ismi neydi? So, e, bunun ismi evet, Camtasia Studio programı var. Buraya Rec'e bastığımda, Rec yani rec, record'a bastığımda artık kaydediyor. Tabii mikrofonu bağladıktan sonra, ben şu an mikrofonu bağlamamışım. Telefondan konuşuyorum ben. Ve şu an kaydediyor. Bana bir süre verdi ve üç saniye sonra e, rakamları görüyorsunuz. Kaydediyor. Yani şu an ekranda olan her şeyi kaydediyor. Sonra ben soruları PowerPoint'e yerleştiriyorum. Ve başlatıyorum. Mesela tabii şunu indirelim. Şöyle bunu indirdikten sonra şöyle slide'ı başlat dedikten sonra başlattı. Şu an evet, bakın şu an kalem elimde ve grafik tablet elimde. Bambu marka. Aslında Bambu onun modeli herhalde. Şu arkasına baktığımızda Wacom marka. Şöyle bakın size göstermeye çalışayım ama şöyle kalemi, şuradan kalemi seçiyorum. Bakın hadi siyah, siyah değil. Şöyle yani siyah seçecektim ama şöyle yazıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört. Yani burada ben her yazdığımda şöyle, şöyle mi göstereyim acaba? Evet. Mesela hep çizgi çiziyorum şurada. Bakın ekranda yazıyor ve kaydediyor. Bu şekilde yapıyorum. Sonra bu PowerPoint'ten çıkıyorum. Tabi takım düzeltmelere de ihtiyacım var. Burada stop'a bastığımda artık stop ediyor. Burada e, save and edit, yani hem kaydet, şurada save and edit yaptım. Şöyle şurada. Yani önce kaydedecek bunu. Ardından düzeltmeme izin verecek. Yani düzeltme ekranı çıkacak. Şurada tabii bu artık Camtasia Studio. Şurada YouTube için seçiyorum. H D ve kaydetti. Burada şurada artık e, şöyle bunu indirebilir miyim acaba? Şöyle ekran biraz daha büyüsün. Evet. Bakın şurada ekranı bakın. Şimdi biraz daha oyun. Evet. Şöyle izleyelim. Bakın mesela bu video düzenleme, kesme, biçme. Bakın kaydettim burada. Burada bakın hiç ellemiyorum. Yani ekran üzerine geldi. Bu işte Sony Vegas programıdır bu. Pardon, Sony Vegas değil, Camtasia, ama ben bunu düzeltmek için, video düzeltmek için Camtasia'yı tercih etmiyorum. Bunun yerine tabii kaydediyorum. Şöyle kaydettiğimde benim karşıma çıkacak. Tabii ben bu Camtasia'yı tercih etmiyorum. Bunun yerine e, Sony Vegas programı var. Hatta ben Adobe Premiere çok tercih ediyorum. Adobe Premiere açmayayım, bilgisayar kasabilir. Orta düzeyde bir bilgisayar, öyle üst düzey bir bilgisayar değil, yine kaldırıyor. Ben bunu Adobe Premiere ile kullanıyorum. O Adobe Premiere Pro iki bin on altı. Bunu e, televizyon kanalları, medya ajansları kullanıyor. Bazen de Sony Vegas kullanıyorum. O da bayağı, şöyle bir yazayım şuraya Sony Vegas diye, acaba çıkar mı?
Sony, evet, Sony Vegas kullanıyorum. Yani bazen Sony Vegas, yani bu sadece video düzeltmek için, eklemek için, önünü sonunu kırpmak için kullanıyorum. Ya e, Sony Vegas kullanıyorum ya da Adobe Premiere, ama Camtasia'yı sadece ekran kaydı için kullanıyorum. Yani burada düzeltme yaptığında bu kasıyor. Yani haliyle ücretsiz bir program Camtasia. Deneme sürümleri de var, bulabilirsiniz. İşte bu tüm hocalar yani soruyor. Böyle dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Merak ettiğiniz şeyler varsa yorum kısmına yazıp sorabilirsiniz. Müddetçe ben cevap vermeye çalışacağım. Söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın.